Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri, evliyanın en büyüklerinden, İslam bilgilerinin mütehassısı, insanlara doğru yolu göstererek hakîkî saadete kavuşturan ve kendilerine Silsile-i Aliyye ismi verilen âlimler ve velîler zincirinin 29.sudur. Asrının müceddidiydi. İsmi ve künyesi Ebül Beha Halid bin Ahmed bin Hüseyin Bağdadi Osmani olup lakabı Ziyaeddin'dir. Hazreti Osman bin Affan soyundandır. Babası Pir Mikail Ahmed altı parmak lakabıyla tanınırdı ve Kadiri yoluna mensuptu. Annesinin soyu ise Hazreti Ali'ye ulaşır. Mevlana Halid-i Bağdadi 1192 miladi 1778 senesinde Bağdat'ın kuzeyinde bulunan Karadağ'a bağlı Şehrezûr'da doğdu. 1242 miladi 1826 senesi Şevval ayının 26. günü Şam'da vefat etti. Süleymaniye'deyken Berzencilerden silahlı 200 kadar çapulcu bu zatı öldürmeye karar verir ve bir cuma günü silahlı olarak mescidin dış kapısında beklemeye başlarlar. Namaz bitip herkes çıktıktan sonra Halid-i Bağdadi Hazretleri de camiden çıkar. Ancak bu hainlerin kötü niyetlerini sezmiştir. Onlara öyle heybetli ve şiddetli bir nazarla bakar ki bu bakışla her birinin kalbine müthiş bir korku düşer. Çoğu nara atarak etrafa kaçışırlar. Kimi de korkudan yüzüstü düşüp hareketsiz kalır. Mevlana Halid Hazretleri ile talebeleri hiçbir şey olmamış gibi yürüyüp dergâha giderler. Daha sonraları bu hainlerden birkaçı, Mevlana o gün camiden çıkıp da bize şiddet nazarıyla baktığında omuzlarında heybetli iki arslanın ağızlarını açmış üzerimize saldırmak üzere olduğunu gördük. Korkudan aklımız gitti, ne yapacağımızı şaşırdık demişlerdir.
Yine bir sene katırına binip hacca giderken Şam'da mola verir. Orada birisi bu cins katırı görünce hemen kadıya koşup, "Kadı efendi, geçenlerde katırım çalınmıştı ve arayıp bulamamıştım. Şimdi onu bir Bağdatlı'da gördüm. Meğer o çalmış. Katırımı ondan alıp bana verin," der. Bunun üzerine Kadı Efendi, Mevlana Halid Hazretlerini mahkemeye çağırıp onun da ifadesini alır. Ancak iftiracı adamın yalancı şahitleri de vardır. Kadı onları dinleyince iftiracının lehine hükmedip katırı ona teslim etmesini söyler. Mevlana Halid Hazretleri bu hüküm gereğince katırı o yalancıya teslim eder ve "Ey kişi, hakimin hükmü ve şahitlerin şehadetiyle bu hayvan senindir. Lakin bir şey var ki bu hayvan benim yanımda dünyaya geldi. Benim yanımda büyüdü. Fakat şu da var ki Allahü Teala senin katırını benim evime, benim katırı da senin evine koymaya kadirdir. Tamam, kadının hükmüyle bu katır senin. Fakat ben Bağdat'tan buraya kadar senin katırınla gelmiş oldum. Bunun ücretini de vereyim ki ben de hakkınız kalmasın," der ve bu ücreti de öder. Tam ayrılıp da gideceği zaman iftiracı adamın katırının önce sesi, sonra da kendisi oraya geliverir. Bunu gören o iftiracı ve yalancı şahitler mahcubiyetten ne yapacaklarını, ne diyeceklerini bilemezler. Çaresiz mübarek ellerine kapanıp, "Efendim, bu hayvan sizindir. Biz size iftira attık. Ne olur bizi affedin," der ve özür dilerler. Büyük veli onları affeder ve katırına binip hac yoluna devam eder. Süleymaniye'nin meşhur alimlerinden bazısı Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerini akli ve nakli ilimlerin en zor ve ince meseleleriyle mağlup etmek istediler ise de kendileri yenildiler.
Yanlarında cahil gibi kaldılar. Çaresiz kalıp Irak'ın her bakımdan en büyük alimlerinin allamesi, Müslümanların alimi olan ve Hüccetül İslam denen hücceti Şeyh Yahya Mazuri İmadi Hazretlerine mektup yazıp Süleymaniye alimleri tarafından din dünya ilimlerinin allamesi, Müslümanların hücceti, efendimiz, üstadımız Yahya Mazuri İmadi Hazretlerinedir. Hak Teâlâ Müslümanları uzun hayatınızla bereketlendirsin. Şehrimizde Halid isminde bir zat zuhur eyledi. Hindistan'a gidip geldikten sonra Velayet-i Kübra ve insanları irşat davasında bulunuyor. Bu zat din ilimlerini mükemmel bir surette tahsil ettikten sonra terk eyledi. Yanlış yollara saptı. Bizler onu ilimde yenemedik. Büyüğümüz sizsiniz. Üzerinize vaciptir ki bu tarafa gelip yanlışlığını ve zararlarını defedip onu yenesiniz. Gelmeyecek olursanız bu fikirleri bütün insanlara ve diğer şehirlere yayılacaktır dediler. Bu mektup Şeyh Yahya'nın eline geçince bazı talebesiyle birlikte Süleymaniye yolunu tuttu. Şehre yaklaşınca bütün alimler karşılamaya çıktı. Eline yüz sürüp her biri kendi evine davet ettiyse de kabul etmedi ve bu saatte o zatla görüşmem lazımdır deyip Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerinin hanekâhına doğru gitti. O devlethaneye girince Mevlana Halid Hazretleri kalkıp kapıda karşıladı ve musafaha ettikten sonra yanlarına oturttu. Şeyh Yahya'nın kalbinde bir takım ince ve zor meseleler vardı. Bunları sorup imtihan edecekti. Daha ağzını açmadan Hazreti Mevlana şeyhe hitaben din ilimlerinde çok müşkül meseleler vardır. İşte biri şudur ve cevabı budur. Diğeri şudur, cevabı budur buyurup şeyhin kalbindeki bütün sualleri ve cevaplarını söyledi. Şeyh Yahya anladı ki bu mübarek zat evliyanın büyüklerindendir. Hemen özür ve af diledi. Tövbe edip Mevlana Hazretlerinin büyük talebelerinden oldu. İftiracılar bunu duyunca perişan oldular. Mevlana Hazretleri Şeyh Yahya'yı çok severdi.
Nefsini bilene insanların övmesi zarar vermez. Kendini bilmeyip de insanların methetmesine kapılanların vay haline. Mevlasıyla sohbete devam edemeyene Allahü Teala kullarla sohbet etme belasını verir. Bu yüksek bir yerden düşmek gibidir. Ayak nerede yere değer ve insan kaç parça olur bilinmez. Tasavvuf halk içinde hak ile olmaktır. İnsan sahibini bir an unutmamalıdır. Allahü Teala'yı bir an kalpten çıkarmak, unutmak büyük bir felakettir. Yüksek bir yerden düşmektir. Hakiki kul Mevlası hariç her şeyden ümidini kesendir. İşi karışık olan kimselerle düşüp kalkanın hali de karışık olur. Bu yola girenin her şeyden önce bu yolun edebini öğrenmesi lazımdır. Hiçbir bi edep vasıl-ı ilallah olamamıştır. Yani hiçbir edepsiz Allahü Teala'ya kavuşamamıştır. Allahü Teala'nın zatında ve sıfatlarında marifet sahibi olmak isteyenin basiret sahibi olması lazımdır. Zerreden arşa kadar bütün mahlukat Allahü Teala'nın ezeli varlığının bir delilidir. İbret nazarıyla bakanlar onun varlığını, birliğini, kudretini ve azametini ancak basireti kadar görebilirler. Hiç kimsenin elinde bir şey yoktur. Allahü Teala dilerse olur. İnsanın güç yetirip yetirmemesi önemli değildir. Bize düşen çalışıp neticeyi beklemektir. Ölmeden önce ölmek lazımdır. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri sevdiklerine şöyle vasiyette bulundu. Muhammed aleyhisselam'ın sünnetine uyunuz. Üzerinde bulunduğumuz doğru yol üzere olunuz. Karşılaşacağınız güçlüklere sabır ve tahammül gösteriniz. Bizim vefatımızdan daha büyük musibet size ulaşmaz. Bağırıp çağırarak, ağlamak suretiyle ruhuma zahmet vermeyiniz. Etrafa mektuplar yazarak vefatıma hiçbir kimsenin üzülmemesini ve ağlamamasını tembih ediniz. Beni seven ve bana muhabbet eden Allah rızası için kurban kesip sevabını ruhuma göndersin. Ruhuma Kur'an-ı Kerim ve Fatihalar, kıymetli dualar göndersin. Allahü Teala ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Amin.